BEHLÜLÜ Dane meczup olarak bir kısım insanların böyle ifade ettiği fakat bir gönül dostlarından birisi böyle geçmiş olduğu sokaklardan birinde metruk bir bina varmış. O metruk binanın da böyle metruk olan bir duvarı varmış. Ama duvarda bayağı yıpranmış, şöyle yan yatmaya başlamış, ha düştü ha düşecek. Her gün geliyormuş, o duvarı biraz karşısına alan biraz uzak bir yerden oturup böyle duvarı izliyormuş. Böyle bakıyor. Tabii etrafında bulunan insanlar da onun niye böyle yaptığına bir anlam veremiyorlar. Ya işte Behlülü Dane işte diyorlar yani, bakıyor böyle. Neyse bir gün böyle, iki gün böyle derken <coughs> bir gün Behlülü Dane Hazretleri o duvarı seyrederken birden o duvar yıkılıyor. Zaten böyle meyilli bir vaziyete gelmiş. Yıkılınca büyük bir gürültü kopuyor. Efendim tozlar falan havaya, efendim etrafı iyicene göz gözü görmeyecek vaziyette o bulunduğu ortamda iyi bir böyle karartı meydana getiriyor. Ama Behlülü Dane seyrettiği noktada seviniyor, gülüyor. Diyorlar ki ne oldu ya Behlül? Yani niye sevindin? Ya duvar yıkıldı. Ya dedi, duvar yıkıldı diye sevinilir mi? Ya sevinilmez ama sen sevindin. Ama ben şuna sevindim diyor. Duvar meyilli olduğu tarafa yıkıldı. Ya ne varmış bunda, meyilli olduğu tarafa yıkılmış. Zaten bu normaldir. Yani her şey meyilli olduğu tarafa yıkılır. Yani duvar şöyle meyilli, tutup da böyle yıkılmaz. Yani bu meyilli olduğu tarafa yıkılır. Ya ben de zaten ona seviniyorum demiş. Peki bu nedir? Niye seviniyorsun? Bunun hikmeti nedir diye sordukları zaman Behlülü Dane dedi ki, madem ki dünyadayken metruk bir duvar bile meyilli olduğu tarafa yıkılıyor ise ben Allah'a meyilliyim, ben Resulullah'a meyilliyim, ben Kur'an'a meyilliyim, ben Allah'ın sevdiklerine meyilliyim, ben ibadetlere meyilliyim. Yarın ahirette de ben o tarafa meyilip düşeceğim, ben onun için seviniyorum diyor. Elhamdülillah.